Burada e, Kızılay'ımıza ait Büyükşehir Belediyesi'nin ekmek ve yemek fabrikasında e, biz beraber bir müştereken yemek fabrikası açtık. Yaklaşık olarak kırk elli bin civarında yemek üretiliyor. Şehrin e, muhtelif kesimlerinde, çadır kentlerde, konteyner kentlerde vatandaşlarımıza öğün olarak gönderiliyor. Ee, yemeklerimiz de genelde hijyen, Malatya'mız için çok güzel bir e, mekan. Ee, o, o konuda e, şanslıyız. Malatya Stadı'nda bulunan yemekhaneyi de devraldık. Ayrıca bir e, İnönü Üniversitesi'nde yemekhanemiz var.
Ee, biz üniversite personeli olarak ilk depremin birinci gününden itibaren üniversite adına yemek yapmaya başladık. Dört gün. Ondan sonra Kızılay'ın desteğiyle şu anda Kızılay'a ortak yemek yapıyoruz. Sıcak yemek. Şu anda e, ortalama elli bin yemek gönderiyoruz iftar yemeği olarak. E, iftar da dahil, şey, sabır da dahil olmak üzere yani yaklaşık yüz bin kişilik yemek gönderiyoruz. Bizzat ben de e, evim ağır hasarlı olduğu halde e, vatandaşlarımıza destek olma amacıyla bir sıcak çorba ikram etme amacıyla biz ailelerimizi bu şeyde biraz geri planda bıraktık. Ha, şu anlar canları sağ, e, köylerde normalde insanlara hizmet insanı yormaz.